Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ocak ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ocak ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şu belirleyici enerjimiz. Geçtiğimiz döngüde yaşananlar, önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler nelerdir? Tamamdır. Pekala, destek alalım bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğine sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şu tek başına çıkanı bir alacağım. Bir konfirmasyon oldu. İtimatla ilerlemeniz gerekiyor. Bir tane daha isteyeceğim bu setten Aslan Burcu Ocak ayı. Şu tek başına. Aslında şunlar çok ayrılmak istedi ama çok uzun. Okuma çok uzun olur arkadaşlar. O yüzden gene de. Bolluk bereket bilincine açılmanız gerekiyor. Şimdi burada zaten onu gördüm. Bolluk bereket dediğimizde kolektifte herkes için anlam ve önemi farklılık gösterecektir. Çünkü sadece para pul değildir bolluk bereket. Bolluk bereket yaşamın içerisinde huzur, denge, akış, özgürlük, tutku, cesaret, saflık, sevgi, iç huzuru, huzur demiştim zaten değil mi? Yani pek çok boyutu var, öyle söyleyelim. Yaşamdaki tüm nimetler, tüm güzellikler bolluk berekettir. Fakat burada bu bilinci geliştirmeniz gerekiyor, bu kesin benim için. Yani burada baktığınızda yaşamda sonsuz, evrende, yaratılışta sonsuz bolluk bereket vardır ve ben yaşamıma akıtılacak bolluk bereket enerjisini kucaklamaya hazırım demesi gereken bir grup var. Şimdi sırasıyla ilerleyelim mi? Birincisi, ortadaki temel enerjiye baktığımızda Ocak ayı itibariyle zihinsel anlamda sakinleşmeniz gerekiyor. Yorulmuşsunuz, özellikle zihinsel anlamda yorgunsunuz ve bazı değerlendirmeler yapmanız gerekiyor. Acı çekmiş olduğunuzu da görüyoruz burada. Değişik kategorilerde zafiyet, yenilgi, acı, hüsran, hezeyan yaşanmış mı? Evet. Şimdi fakat bu bitmiş artık. Bunu da söylemek istiyorum. Bitmiş. Şimdi burada geçtiğimiz döngüde yaşamış olduğunuz hayal kırıklıkları, başarısızlıklar, kalp kırıklıkları, ihanetler, hedefler, amaçlar uğruna da yaşanmış bir takım acı, hüsran, hezeyan olabileceği gibi insan ilişkilerinde de açığa çıkmış olabilir. Burası bütün bunları sakince değerlendirmeniz gereken ve içgörü ve farkındalık kazanmanız gereken alan. Yani aşırı analitik zihin, aşırı işte dedektif gibi sorgulayan ve oradan oraya, oradan oraya savrulan bir zihinle değil. Meditasyon öneren karttır aynı zamanda. Lütfen sakinleşin, kendinize zaman ayırın. Gün içerisinde minimum bir yarım saat, bir saat huzur içerisinde sakin bir meditasyon müziğiyle, akışta ve sükunetle davranacağınız, zaman geçirebileceğiniz bir alan açın lütfen kendinize. Bunu hak ediyorsunuz, bunu yapmanız gerekiyor zaten. Şimdi geçtiğimiz döngüde oldukça sabotajcı bir zihin yapısıyla ve bazılarınızda kolektifte toksik insan enerjileriyle mücadele etmiş olabilir. Bu kart iki şekilde açığa çıkabilir. İkisinden de bahsetmek lazım. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Bu bir zihin yapısıysa da, insan enerjisi ise de eşitlik gösterdikleri alan zaman hırsızı ve enerji hırsızı oluşlarıdır. <clears throat> Bu bir zihin yapısıysa hatalarınızla yüzleşmemiş olabilirsiniz. Bazı konularla gerektiği gibi yüzleşmekten imtina etmiş olabilirsiniz. Bir şeyleri savsaklamış olabilirsiniz. Bir şeyleri halının altına süpürmüş olabilirsiniz. Bir şeyleri aceleye getirmiş ve kestirme, bir yerlere kestirme ulaşmaya çalışmış olabilirsiniz. Burası içsel dürüstlükten yoksun bir zihin yapısıdır. Birey tam anlamıyla kendisine karşı dürüst olamaz. Dolayısıyla dış dünyada da enerjiler dürüst bir yolda ilerlemeyecektir. Çünkü bizim kelimenin tam anlamıyla yaşamda oyalanmayacak biçimde, savrulmayacak biçimde bir içsel dürüstlükle açığa çıkmamız gerekir. Bir şeyleri kabullenmek çok önemli. Kabullenmediğimiz sürece, oldurma güdüsüyle hareket ettiğimiz sürece ya da serbest bırakamadığımız, vazgeçmediğimiz sürece, derlemeye direnç gösterdiğimiz sürece vesaire burası sabotajcı bir zihin olacaktır. Bu bir insan enerjisi ise Hilekar, düzenbaz, güvenilmez, kaygan zeminde hareket eden, hep anlatıyorum ya, itimat boyutumuzu sarsan bir yapıyla açığa çıkan bir insandır. Tam güveniyormuş, en kötüsü de budur, tam güveniyormuş gibi hissedersiniz ama öyle bir hareketle açığa çıkar ki bütün itimadınızı sarsar. A der, Z gibi davranır, şuradayım der, buradan çıkar. Böyle bir insan enerjisi de sizi yaşamda bolluk bereketle ilgili kaygıya kapılmanıza sebep olmuş olabilir. Çünkü bir itimat alanımız sarsıldığında, özellikle de çok değer verdiğimiz bir insansa ne oluyor o zaman? Huzursuz, cansız, keyifsiz, kaygılı, kuşkulu, tedirgin, stresli varoluşlara dönüşüyoruz. Yaşamın bolluk bereketini hissedebilir miyiz öyle olduğunda? Hayır. Şimdi zihinsel olarak acı çektiğinizi görüyoruz. Çünkü burada burası da öyle, burası da öyle, burası da öyle, zihinle ilgili alan. Geçtiğimiz döngüde aynı zamanda bakın burada bu sabotajcı bir zihin yapısı, zaman hırsızı ve enerji hırsızı bir zihin yapısı olduğu için bolluk bereketle ilgili hayalleriniz olduğunu, bolluk bereketle ilgili bir aslında bir nasıl diyeyim talebiniz olduğunu, isteğiniz, arzunuz olduğunu görüyoruz burada. Yine lütfen herkes bunun ne anlama geldiğini kendisine göre değerlendirsin. Fakat belli ki burada zihin yapısıyla, şimdi bakın burada zaten şöyle bir durum var. Bu anlamda bir başlangıç yapmak gerekliliği var. Stabil, kalıcı, savrulmayan, sağlıklı tohumlar ekmeniz gereken ve adanmışlıkla ve süreç yasasıyla çalışarak o tohumları beslemeniz gereken bir döngüyü aktive etmeniz gerekmiş. Ama bana öyle geliyor ki muhtemelen burada kestirmeden ulaşmaya çalıştınız buraya. Burada gerekli zamanı tanımadınız. Gerekli sabrı gösterme eğilimindense sonuç odaklı tutumlarla yaklaşmış olabilirsiniz. Çünkü bu ikisinin yan yana, yani bu üç kartın yan yana gelmesi tamamen bunu anlatıyor. Bu sizin için her neyse, stabil, kalıcı, elle tutulur, gözle görünür, somut, itimat içerisinde hissedeceğiniz bir alan. Bu kimi için yetenektir, kimi için kariyerdir, kimi için üründür, hizmettir, amaçtır, kimi için köklü ve basiretli bir varoluş biçimidir. Çünkü toprak elementini sadece materyalle sınırlandırmak süper cahilce olur. Toprak elementi köklenmekle ilgili. Köklenmek sizin için ne anlama geliyorsa birden fazla alanda da açığa çıkabilir. Tabii ki sınırlandırmak doğru değil. Fakat burada gerekli sabrı göstermek yerine burada bu başlangıcı aktive ettikten sonra muhtemelen bir tohum ektim, ertesi gün orman olsun gibi bir tutumla yaklaştınız buraya ve tadınız kaçtı, keyfiniz kaçtı, işte huzursuz hissettiniz kendinizi muhtemelen. Çünkü buradaki enerji kartları da bunu anlatıyor baktığımızda.
İlerleyelim. Burada sizin için acı dolu bir döngünün bittiğini kabullenmeniz gerekiyor. Ocak ayı itibariyle zafiyet, yenilgi, keder, hüzün hissettiğim bir döngü sona ermiştir. Artık benim için zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı demeniz gerekiyor. Ve bu anlamda tabii ki bir takım artık eylemleri, kararları, seçimleri aktive etmeniz gerekir. Öyle değil mi? Ayağa kalkacaksınız ve süreç yasasıyla hareket edeceksiniz. Orası kesin. Sizi üzmek ya da nasıl diyeyim, sinirinizi bozmak için söylemiyorum bunu. Fakat bunu kabullenmeniz gerekiyor. Süreç yasası taptaze bir başlangıç yapma zamanı sizin için. Burada minör, burada majör bir şekilde bahsediliyor. Ama bir başlangıç yaptığımız zaman burada o başlangıca burası bir döngü tamamlandı diyor size. Artık bir döngüyü tamamladın, tebrikler. Bu döngüde öğreneceğin bir şey kalmadı artık. Tecrübe edeceğin her şeyi tecrübe ettin. Lütfen konuşamadı. Serbest bırakman gereken her şeyi serbest bırak. Hiçbir tecrübeye tutunma ve sıfırdan bir başlangıç yapmaya hazırlan. Fakat şimdi burada sıfırdan bir başlangıç yaptığınızda majör bir yolculuğu başlatacaksınız. 21 aşamalı bir yolculuk bu ve çok uzun döngülerle ilerliyor olacaksınız. Pat diye başarıya ulaşılır mı? Mutlak surette bir şeyler evrilecek, gelişeceksiniz, değerlendirmeler yapacaksınız, bir şeyleri geri gelecek, serbest bırakacaksınız, vazgeçeceksiniz. Çok fazla aşama var. O yüzden lütfen sabırlı olun. Sabırlı olun. Hayat deviniyor, hayat güzel, hayat harika bir enerjiyle doldurulabilir. Her anınızı güzellikle yaşayarak, güzel hissederek, güzel eyleyerek adım adım, adım adım, adım adım adaletli, canlı, başarılı, bolluk bereket içinde bir varoluşa ilerlemeniz son derece mümkün. Bu kart da size bunu anlatıyor. Evren mucizelerle dolu, güzelliklerle dolu ama güzelliğin içerisinde güzellikle birlikte yürümeyi başarmanız gerekir. Burada güzel hissedeceksiniz, güzel eyleyeceksiniz, güzel düşüneceksiniz, güzel olacaksınız, güzelliğin kendisi olacaksınız ve itimat içerisinde burası teslimiyet ister. Mucizeleri kendimize çekme aşamasında kesinlikle oldurma ya da aşırı sorgulama süreci sonucu kendimizi, olayları, döngüleri aşırı sorgulama eğiliminden uzak olmamız gerekir. İlahi olanın zamanlamasına, planlamasına, onun bizim için harika planları olduğuna itimat ederek ve o güzelliği her kategoride açığa çıkararak, yaşayarak, beş duyumuzla tadarak, koklayarak, her neyse işte bütün beş duyuyla yaşamamız gerekir. O zaman kalbimiz bir kapı olur ve mucizeler bize doğru birer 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 gelir.
Aynı zamanda burada birazcık tutku ve keyif duygunuzu da canlandırmanız gerekiyor belli ki. Muhtemelen hevesinizi ve motivasyonunuzu yitirdiniz. Lütfen yaşamda tutku, heves, keyif, canlılık hissedeceğiniz mevzulara odaklanın. Bunları çoğaltmak için ne yapmanız gerekiyorsa yapın. İnsanlarla bir araya gelin, etkinlikler, bir araya gelişler, davetler, eğitim. Siz özgürsünüz. Herkes kendisi bilebilir. Şimdi buraya geldiğimizde bakın. Kendi kendinizle olan ilişkinizi dengelemeniz şart. Kupa ikilisi söz konusu olduğunda aşkla, meşkle, şunla bununla %100 ilgili değildir. Sadece bu şekilde yaklaşırsak yine aynı toprak elementinde olduğu gibi süper cahilce olur. Kupa ikilisi öyle ki anneyle olan ilişkiye kadar gider. İki sakral çakra. Birincisi burası fevri, ani ya da nasıl anlatayım böyle oldurma enerjisiyle açığa çıkabilecek bir alan da değildir. Sezgilerinizle bağlantıya geçin. Kendinizle bütünleşin lütfen. Anneyle ilişkilerinizi şifalandırın. Annenizi affedin. Ondan sonra kendi kendinizi sağlıklı bir şekilde sevdiğinizde, değer verdiğinizde, önem verdiğinizde güzel bağlantıları kendinize çekebilirsiniz. Doğru insan bağlantıları herhangi bir kategoride. Ortak, eş, dost, ekip arkadaşı, ne istiyorsanız. Bu enerji burada titreşiyor ama buna itimadınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Buna ihtiyacınız var. Sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge enerjisine ihtiyacınız var burada. Belki çok izole oldunuz. Belki dostlarınızdan uzak yaşıyorsunuz bir süredir. Belki dostunuz bile kalmadı. Kolektifte o kadar çok değişir ki. Burada denge gerekiyor. Lütfen kendi kendinizle olan ilişkilerinizi dengeleyin. Evrenle ve Yaradan'la olan ilişkilerinizi dengeleyin. Ondan sonra güzelliklere açılacaksınız burada. Sonsuz bolluk, bereket, bolluk, bereket yaşamıma akıyor. Bu bilinci geliştirmeniz gerekecek. Mevzu bu. Sizin için ne anlama geliyorsa. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.